O en sonu.
Evet, e, bugün günlerden e, pazar.
Dur.
Ayın e, birinci ayın yirmi dördü. Dün ayın da yirmi üçündü. beş penaltıdan en çok gole çeviren kim varsa kazanacaktı. Ben Ersin Bey'i yenmiştim. Ersin de bugün rövanşı için tekrar bir araya geldik.
Rövanş maçına geldik.
Ee, bizim YouTube sever arkadaşlar, bizi takip edenler bizi oradan takip edebilirler. Ee, güzel bir video olmasını temin ederim. Tabii ki kameramızın Esma Hanım da güzel çekim yaparsa daha güzel olur. Size söylüyorum. Ersin Bey, söz sizde.
Ee, rövanş maçına geldim. Bu sefer kazanmak istiyorum. Çünkü e, birinci maçta yenildim. E, çok üzüldüm yani kaybettiğim için. E, şimdi de bu maça odaklanmam lazım. E, şimdi kazanmayı istiyorum.
Tamam. Buyur.
İkinci
Başlıyoruz. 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 Ersin Bey, nerede atıyoruz penaltılar?
penaltılar şu noktadaydı herhalde.
Öyle mi? Ben buradan beşinde beşinde penaltı yap. Gole çeviririm yani.
Tamam. Çünkü ayak kaldı.
Bir. Bir bir.
Birde bir.
Hemen acilen, acilen, acilen kamera video kısa olsun diye.
Evet, Sela birde iki.
Ama niye oradan atırsın?
İyi, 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 iyi. Bakın günlerde.
Üçte bir.
Çabuk.
İki şut kaldı. Bir şut.
Beşte bir oldu.
Bir gol attı.
Evet. İkide bir.
Gol. Gol mü?
Gol değil. Gol değil.
Gol değil mi? Yok, çünkü bu kale oraya girmesi lazım. Taşın çıkması lazım.
Aldı bir tane.
Bir tane?
Atarsa galip.
Evet, kamera yaklaş. Kamera yaklaş. Evet, gördüğünüz gibi Ersin beşe iki beni yendi. Gerçekten de rövanşı gelip kazandı. Kendisini tebrik ediyorum. Buyurun Ersin Bey.
Ee, ben de kazanmayı istiyordum. Kazandım. Çok mutluyum şu an. Ee, öbür maçlarda, öbür penaltılarda kazanmak istiyorum. Yani ödüllerimiz de olacak.
Şu anda bunu da size söyleyeyim. Ee, bir bir oldu. Bunun bir rövanşı daha olacak.
Evet.
Bunu kazanan kazanmış olacak. Çünkü üçte ikisini kazanan kazanmış olacak. Çünkü Ersin bir tane kazandı, ben bir tane. Eğer ben bu maçı kazanmış olsaydım artık Ersin'in rövanş şansı ortada kalmış olmayacaktı.
Beraber. Gelecek.
Teşekkür ederim çekimler için Esma Hanım.
Like atmayı unutmayın.